MALTEPE'de YENİ OTOBÜS SEFERLERİ. Maltepe Belediye Başkanı Esin Köymen, İETT ile yaptıkları işbirliği çerçevesinde Maltepeli komşularımızın talepleri doğrultusunda diyerek, yeni sefer ve hatları duyurdu, ilçemizde toplu ulaşım hizmetlerini iyileştirmek için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz dedi. Yeni seferler ve hatları şu şekilde oluştu: 133G, Gülensu Mahallesi Kartal hattına 14 yeni sefer, KM47 ila 1 Gülensu Mahallesi Huzurevi metro hattına ise 2 yeni sefer eklenmiştir. Yeni seferler 20 Mayıs Salı günü itibarıyla hizmete başlayacaktır.